Evet, sonunda şerefsizi indirdik aşağı.
Alcatraz, hadi oğlum hadi. İkinci tahliyeye yetişmemiz lazım.
Times meydanına giden araca bin.
Dur kardeşim dur. Cephane toplayayım dur. Tamam hadi gidelim yeter. Topladım cephaneyi falan.
Yıkılıyor.
Yıkılıyor, yıkılıyor. Çabuk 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 çabuk.
Sür! Sür! Dikkat! Yoldan çekilin! Hadi oğlum! Hadi!
Oy, koş.
Hadi!
Bas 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 bas. Ne koşması lan?
Bekle! Dur! Hadi Bekleyin. Gidelim! Çabuk, bina yıkılıyor!
Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu?
Burada! Hadi gidelim!
Lan. Lan oğlum. Hadi hadi.
Siktir!
Çabuk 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 çabuk.
Gitmeniz lazım.
Hadi hadi.
Gel! Bekle!
Çabuk.
Yıkılıyor. Ya şimdi gideriz ya da ölürüz.
Çabuk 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 çabuk.
Arabayı durdur! Orospu çocuğu!
Çabuk lan çabuk. Ana. Çıktılar mı lan?
Şehir merkezinde kalan tüm askerler, ben Barkley. İkinci tahliye bundan sonra havadan ağır zırhlı V TOL araçlarıyla Times Meydanı'ndan yapılacak. Bu harekat için Manhattan üzerindeki uçuş yasağı kaldırılmıştır. Hava kuvvetleri bize ateş etmeyecek. Ancak zamanımız çok kısıtlı beyler. Mümkün olduğu kadar çabuk Times Meydanı'na gidin. Araçlar beklemeyecek. Saha savunması tam on beş dakika. Tekrar ediyorum, tam on beş dakika olacak. Ondan sonra yalnızsınız.
Hadi buyur, başladı on beş dakika anasını satayım. on beş dakikada gittik gittik gidemedik. Kaldık.
Tüm birimler buluşma noktası saldırı altında. Sefler kırk ikinci Cadde ve Broadway'den geliyor. Hava tahliyesi sürüyor ama biraz zaman alacak.
Times Meydan New York. yirmi dört Ağustos.
Alcatraz, yaratıklar yardırıp geliyorlar. Bu taraftan, hadi!
Hava tahliye sahasını koru. Askerlerle Times meydanında toplan.
Evet.
Alcatraz, bu taraftan. Seni koruyorum.
Yürü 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 yürü. Hızlı hareket etmem gerekiyor. Şurada cephane falan. Çok güzel oldu bu. Koş. Ne oluyor lan?
Alcatraz, sefleri duvarın öbür tarafına geçirmemelisin. Burada ağır yaralı siviller var. Durumları vahim. Sefler bunun ortasına girerse tam bir katliam olacak. Bana biraz zaman kazandır asker.
Bir dalga daha geliyor. Yarıp geçiyorlar. Öldürün.
Peki.
Tepegöz bir, gidiyoruz. Buradan çıkıyoruz. Ben Tepegöz üç, e, ağır hasar aldık. Burada uzun süre tutunamayız.
Anlaşıldı Tepegöz. İnebiliriz. Sizi bekliyor olacağız.
Şöyle. Bekle. Bekle abi. Hepsini tek tek halledeceğim ben. Merak etme. En geriden. İnşallah hallede hallede geleceğim. Siz merak etmeyin. Sokarım bıçağı boynuna. Sıra şunda. Evet, bunu da hallettim. Sıradaki. Hop, büyük var. Tamam. Ya böyle patlarsın işte, eşşoğlu eşek seni. Oha. Çok daha fazlası geliyor lan. Onu da hallettik. Bekle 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 bekle. Gebereceksin lan. Geber. Geber şerefsizin evladı, geber.
Gebertin! Harika!
Geberttim lan hepsini. Hepsini geberttim aslanlarım. Oğlum bunlar kaç tane lan? Burayı mı savunacağım?
Tamam, savunurum. Siz hiç merak etmeyin, savunuruz. Roket atar vardı. Ver şu roket atarı. Hı. Al. Patlarsın öyle işte.
Maksimum gizlilik.
O da al. O da patladı.
Maksimum gizlilik.
Hepinizi böyle tek tek patlatacağım lan, bekleyin siz.
Maksimum gizlilik.
Dur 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 dur. Dur lan dur lan. Konuşamadım, dur şerefsiz dur. Bekle şerefsiz bekle. Kendi icabına bakacağım, bekle. Ne oldu lan hı? Nasılmış? Hı? İyi mi? Baktınız mı tadına, iyi mi? Ya. Böyle işte evlat. Hepinizi böyle tek tek avlayacağım şerefsizler size. Ve ee, şarj hmm, cephanem kalmıyor.
Cephanem bitmek üzere.
Maksimum gizlilik.
Evet, neler oluyor?
Siktir, bu da ne? Güç gitti. Bir bok göremiyorum.
Dikkatli olun beyler. Neredeyse vardık.
Geliyorsanız gelin artık ya. Kaynaklar tükenmek üzere.
Set saldırısını tut. Maksimum gizlilik.
Set saldırısını tut diyorum da nasıl tutacağız lan? Tek başıma mı tutacağım? Abo geliyor şerefsizler. Bak.
Maksimum gizlilik. Maksimum gizlilik.
Geber eşşoğlu eşek, geberdi mi o? Öldü değil mi? Bunu da geberttim. O ne lan?
Alcatraz, durum belli. Bize biraz zaman kazandır.
Ana ben daha nasıl zaman kazandırayım anasını satayım. Çok iyi. Aha. Hayır hayır, gelme buraya.
Arkasına falan nasıl geçeceğim lan ben? Oha. Sen de geber. Bu şerefsizin arkasına geçmem lazım. Hayır. Gördü galiba beni. Enerjimi sömürüyor ya. Enerjimi sömürüyor. Geber eşşoğlu eşek geber. Çok kötü oldu bu ya. Arkaya bir yerlere falan geçmem lazım benim ama. Arkadan arkadan saldırmam lazım. Oğlum şunlar da var ya. Buralara indik ama. Nerede? Arka kıçını bir göreydik. Oğlum nasıl hızlı hareket ediyor bu? Üç bacaklı değil mi bu? Al o zaman it oğlu it. Nerede? Orada. Oha. Dön git lan. Yat aşağı şerefsizin evladı seni.
Yat aşağı. Aha, C dörtler var. Şimdi sıçtım ağzına işte. Neredesin lan? Kaç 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 kaç. Aman diyeyim ha, aman diyeyim. Tam şurada şerefsiz. Onu da geberttim. Nerede? Ha, orada. Bekle. Bu tarafa geliyor, tamam. Arkasından gidelim. O da öldü. Şöyle. Bu nerede? Diğer tarafta. Aha burada. Eşşoğlu eşek. Hop. Senin ağzına suratını kırarım lan. Ya yapma be, yapma be, yapma be.
Siktir, bu da ne? Güç gitti. Bir bok göremiyorum.
Dikkatli olun beyler. Neredeyse vardık.
Ee,
Sef saldırısını tut. Nano görüş devrede. Nano görüş devrede. Nano görüş devrede.
ah.
Senin beynini sökerim lan. Senin beynini sökerim lan. Evet, o da geberdi. Hadi. O da geberdi.
Alcatraz, durum belli. Bize biraz zaman kazan.
Geber eşşoğlu eşek geber. Anam. Şerefsize bak. Yanar yakıcı madde atıyor lan. Oha. Şerefsiz seni. Nerede lan bu? Bekle, bekle, bekle. Lan. Aman diyeyim, aman diyeyim. Kim lan o? Şerefsiz seni. Defol git. Hadi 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 gel.
Tamam Alcatraz. Geri çekil. Girişe geri çekil.
Gidelim millet. Çıkıyoruz. Hadi gidelim.
Ne oldu lan, öldü mü?
Gidelim.
Albay Barkley ile tahliye.
Şerefsiz seni he. Şerefsiz ya.
Geçin efendim. Buradan gidiyoruz. Gidelim.
Gidelim. Hani nereden gideceğiz lan? Aman diyeyim ha. Haydi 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 haydi.
İnsanları bildirin. Acele edin.
Tepegöz dört yaklaşıyor. Aşağıda daha kaç adam var efendim?
Tepegöz dört, sen sonuncu olacaksın. Sıkışacağız ama herkesi götüreceğiz.
Tamam hadi haydi haydi.
Anlaşıldı.
Tepegöz dört, dikkatli olun.
Neler oluyor ya?
Durun.
Hadi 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 koşun koşun. Gelin gelin hemen gelin.
Ne oluyor be?
O ne lan gene ya?
Tepegöz dört, yine bizi. Biz tahliye için hazırız. Gelin.
Albay Barkley, size aksini önermek zorundayım.
Sen de kimsin?
Jack Hargreave, albay gerçekten tanışma zamanı.
Bu askeri bir kanal.
Şu anda kabuslarınızın ötesinde bir biyolojik bölge yok etme silahına bakıyorsunuz. Alcatraz talimatlarıma harfi harfine uymazsa sen ve tüm adamların önümüzdeki bir buçuk dakika içinde ölmüş olacaksınız.
Tepegöz dört, kolla kendini. Hemen harekat yüksekliğine dön.
Anlaşıldı.
Teşekkürler albay. Şimdi Alcatraz. Mızrak spor yaymak üzere ayarlanmış ama sistemlerin üstesinden gelinebilir. Kovandakine tırmandığın gibi buna da tırmanman gerekecek.
Yaratık mızrağını sabote et.
Spor patlaması çok yakında gerçekleşecek. yirmi saniye diye tahmin ediyorum. Şimdi tamamlaman gerekiyor. Tamam. Biraz bekle evlat. Eğer bu giysiyi sandığım kadar iyi bir şekilde ürettiysek...
Tepegöz dört, in ve bizi al.
Ne yapıyorsunuz lan? Al sana giysi gitti işte, giysi miysi. Oğlum o ne gene ya?
Bırak lan beni. Bırak.
Zıpkın Alcatraz.
Bırak beni.
Zıpkına dikkat et.
Ne oluyor oğlum?
Mükemmel.
Geberin lan. Geberin hepiniz. Bak o şerefsiz patlamadı ha. Haydi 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 haydi, olacak olacak olacak.
İşte orada. Önce alçal.
Yürü lan yürü lan yürü lan, ona göstermeden. Sakın sakın. Defol git lan.
Go! Sen neden hala şehirdesin? Buradan ayrılman emredilmişti.
Denemedik mi zannediyorsun? Sana söyledim. Bizi bastırdılar. Koca treni Harlem yolunun yarısında raydan çıkardılar. Şimdi beni dinler misin? Prizm'e gitmek zorundayım. Tek umudumuz yanıtların hepsi Hargreave'de.
Hayda.
Alcatraz'ı oraya gönderip onu dışarı çıkarmalısın.
Oraya yanaşmam mümkün değil. Ve çok hasar aldım. Yakıt borularında ve kanat bölümlerinde çatlaklar var. Kan kaybeder gibi yakıt kaybediyoruz. Geri dönüp seni güney kanadında indirmek zorundayım. Üzgünüm sen.
Kemer tak ve teçhizatını sağlama al. Bu azınlığı uçağın arkasından bırakacağız.
Ne yapacaksın?
Hazır mısın?
Hazırım, bırak beni.
İndirme geliyor. Olabildiğince alçalacağım ama artık yakıtın ancak kokusuyla gidiyoruz. O yüzden çabuk.
Atla oğlum.
On saniye. Hadi. İyi şanslar asker.
Eyvallah komutan.
Dikkatli ol evlat.
Emredersiniz. Allah. Burlop atladık suya.
Benim için gelmen çok hoş Alcatraz ama dikkatli ilerlemen gerekli. Lockhart en iyi askerlerini adada konuşlandırdı. Seni olabildiği kadar iyi yönlendireceğim ama buradan görüş olanağım, nasıl desem, oldukça sınırlı.
Roosevelt Adası'na gir. Kuzeye, Prizm'e doğru ilerle. Maksimum gizlilik.
Burada kalıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki bölüm buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenirseniz takdirde beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olun. Bir yorum atarsanız da güzel olur. Yorumlarda konuşuruz. Haydi kendinize dikkat edin. Bir sonraki bölüm buradan devam edeceğiz. Bay bay.